Şimdi sevgili kardeşler, güzel bir hayırlı bir iş, bir ibadet var. Onu hatırlatayım. <clears throat> Bazı alimlere göre, bazı mezheplere göre insanın yani mescide girdiği zaman neveytu i'tikafel mescide ma dumtu fiha. Ya Rab, ben bu camide ibadet yaptığım müddetince, kaldığım müddetince itikaf niyet ediyorum dese, kaldığı kadar o yani kalması itikaf sayılabiliyor. Sayılabiliyor. Yani böyle ibadetin sevabından dolayı bazı meselelerde bazı mezheplere taklit etmenin faydası var, zararı yok, azimettir. Onun için böyle camilere girdiğimizde bu gibi mesela gelmişiz ta 3'e 4'e kadar, burada 2-3 saat 3'e kadar devam edeceğiz. Yani ya Rabbi, biz burada oldukça itikaf niyet ediyoruz desek inşallah Cenab-ı Hak itikaf niyetini, ibadetini de bize sevabını da verir. Yani o zatların, o fetva veren alimlerin içtihadına göre onlara takliden bunu yapabiliriz. İnşallah faydası olur.